Efendim, fitoterapi nedir? Hangi hastalıkların tedavisinde kullanılabiliyor? Kanser tedavisinde fitoterapiden nasıl yararlanılabiliyor acaba? Tüm merak edilenleri fitoterapist Hakan Özkul bize anlatacaklar. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkürler. Siz de iyisiniz.
İyi, sağ olun. Çok mersi. Az önce de söyledim aslında fitoterapinin faydalarından bahsedeceğiz ama önce bir fitoterapinin tam bir tanımını, neyi çerçeve içine aldığını bir izleyicilerimize bir kez daha hatırlatalım isterim.
Tabii fitoterapi biliniyor, bilinmeyen bir şey değil. Ama belki eksik biliniyor. Biz de biraz daha dilimiz döndüğü kadar bunu tam anlaşılsın diye anlatalım.
Buyurun, tabii ki.
Fito bitki demek, terapi de tedavi demek. Yani bitkiyle yapılan tedavi demek bu.
Tedaviler.
Belki de insanlık tarihinin en eski tedavi yöntemidir bu. Yani Hazreti Adem'den bu yana insanlar hastalıklar var ve hastalıklar söz konusu olduğunda da insanlar çevrede, doğada bulabildikleri bitkilerle kendilerini tedavi etmeye başlamışlar.
Evet. Efendim.
Dolayısıyla aslında bitkiyle tedavinin tarihi insanlık kadar eski. Ama bilimsel anlamda fitoterapiden bahsederken Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımladığı bir tedavi yönteminden bahsediyoruz. Yani Dünya Sağlık Örgütü tıbbi bitkileri kullanarak hastalıkların önlenmesi ve tedavisinde meşru bilimsel bir metot olarak fitoterapiyi tanımlıyor. Yani fitoterapi bilimsel midir, değil midir? Bunu artık tartışmanın çok geride kaldığını düşünüyorum.
Tartışmaya gerek yok.
Bizim mevzuatımızda da, Sağlık Bakanlığı'nın mevzuatında da 2014 yılından beri fitoterapi uygulamaları, fitoterapi zaten var ve biliniyordu ama uygulamaları da yasal bir statüye kavuşmuş oldu.
Güzel.
Kim yapabilir ama? Sonuçta bir tedaviden bahsettiğimiz için sadece doktorların yapabileceği bir tedavi yöntemidir.
Güzel.
Ama bu konuda eğitim almış olan doktorların yapabileceği bir tedavidir. Bir tarafı da nedir? Fito. Yani bitki tarafı. Tedavide kullanabilecek standartlarda bitkileri kullanarak doktorların yaptığı bir tedavi yöntemidir. Yani bir insanın doğadan bir bitkiyi toplayarak veya aktardan, oradan, buradan veya komşudan
Ya da komşudan duydu filan. İşte nar çiçeği içmiş bilmem ne olmuş filan, bol bol kazan kazan.
alarak yaptığı şeyin adı fitoterapi değildir.
Hı.
Kullandığı şey tıbbi bitki değildir.
Hı.
Bunu bir kere bilmek lazım.
Ha, o zaman bu aslında normalde şöyle bir şey. O zaman hemen bizi bilgilendirirseniz sevinirim. Aynen bunu soracaktım aslında size. İşte aktarda gördüğümüz çaylar, papatya çayı, osu busu bilmem nesi filan, bazı şeyler iyi geldiğini düşünerek işte tüketiyoruz biz. Aslında fitoterapide uygulanan sistemde onların faydalı kısımları alınarak yaratılan bir yeni bir
Hem öyle hem öyle, yani bitkilerin, tıbbi dediğimiz sağlıkta faydalı olan bitkilerin sağlıkta kullanılabilecek kısımlarının alınıp ekstrakt dediğimiz şekilde ayıklanıp kullanılması söz konusu.
kısımlarını alıp.
Bir de tedavide kullanılabilecek standartta kullanılması önemli.
Hı.
Yani biz bir bitkisel ürünü veya bir tıbbi bitkiyi kullanacağımız zaman bunun sağlığa zarar vermeyecek halde olması önemli.
Hı hı.
Bu ne demek? Mesela bir bitkiye, herhangi bir bitkiye, sarımsak olsun veya ısırgan olsun, kurutma tekniklerini doğru uygulamazsanız içinde mantar ürer ve bu mantarlar aflatoksin dediğimiz karaciğer kanseri yapabilen maddeler oluşturur.
Evet. Hı hı. Hımm, güzel. A, evet.
Bunu gözünüzde göremezsiniz.
Hımm.
Alıp kullandığınız bir şey belki de bu yüzden dolayı sağlıklı üretilmediği, korunmadığı, kurutulmadığı, hazırlanmadığı için sağlığınıza zarar verecek halde olur.
Hımm.
Ama biz fitoterapide kullanacağımız şeyler her anlamda bilimsel standartla olması, tespit edilmiş olması gerekir.
Peki, cahil cahil sorular soruyorsam kusuruma bakmayın lütfen, bir şey soracağım.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şimdi mesela toz şeklindeler midir, yağ şeklindeler midir, sıvı mıdırlar, nasıl?
Çok değişik formlarda olabilir.
Ha, tamam.
Bu kullanılacak maddenin niteliğine bağlı olarak bazen çay şeklinde olabilir, suda çözülen maddeleri alabilmek için.
Hımm. Evet.
Bazen yağ formundadırlar. Nedir o? O sefer yağda çözülen maddeleri ayıklamak için.
Hımm.
Ama biz bazen başka tekniklerle de hem yağda çözünen hem suda çözünen ortak maddeleri de alabiliyoruz. Farklı yöntemler kullanıyoruz.
Hı hı.
Yani bunlar çok değişik tıbbi tekniklerle biz bitkinin etkili parçalarını, özlerini tedavide kullanıyoruz. Tabii burada hem bitkinin kalitesi önemli, hem standardı önemli, hem kullanılacak şekli önemli. Bütün bunlar bir tedavi protokolüdür ve bu protokol ancak bir doktorun yapabileceği bir olaydır.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'deki mevzuatta da fitoterapi geleneksel ve tamamlayıcı tıbbi tedavinin bir parçasıdır.
Hıh, onu soracaktım size.
Yani biz fitoterapiden istifade ediyoruz diye ki zaman zaman duyuyorum onu.
Hı hı.
Diğer tedavileri bırakmayacağız.
Hı hı.
Diğer tedaviler belki de bir kemoterapi uygulaması olabilir, bir ameliyat uygulanabilir veya başka bir ilaç tedavisi olabilir veya başka bir tedavi de olabilir.
Tabii. Hı hı.
Fitoterapi tamamlayıcı ve geleneksel bir tıbbi tedavidir. Diğer tedavilerinizi de kesmeden, yapılması gerekiyorsa kesmeden tamamlayıcı bir unsur olarak, faydalı ve tamamlayıcı bir unsur olarak fitoterapiden de istifade etmek çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Şunu demeye çalışıyorum. Bu kadar önemli ve bilimsel olan, insan sağlığı için çok önemli olan bir şeyin gerçekten bizim hastalıklarımızın tedavisinde, korunmasında tamamlayıcı unsur olarak bize kattığı fayda olağanüstü fayda.
Hı hı. Kesinlikle, şüphesiz öyle.
Müthiş bir fayda. Ben bunu sadece yıllarını fitoterapiye vermiş bir insan olarak söylemiyorum. Gözlemlerimden de bunu söylüyorum. Hastaların fitoterapiyle beraber elde ettikleri faydaları birebir yaşamış, gözlemlemiş bir insan olarak bunu söylüyorum.
Hı hı.
Yurt dışında, Avrupa'da, Uzak Doğu'da bunların özellikle batılı hem akademisyenler hem de halklar tarafından ne kadar kabul gördüğünü gözlemlemiş bir insan olarak biliyorum.
Hı hı. Biliyoruz, evet, aynen öyle.
Dünyada bu işin ilgisinin ne kadar fazla olduğunu bilen bir insan olarak konuşuyorum.
Şüphesiz.
Ben mesela Eylül-Ekim ayında bir davetle Küba'ya gitmiştim.
Hı hı.
Küba'yı malum biliyorsunuz, özellikle kanser tedavisinde ismi çok duyulan bir ülke.
Kanser konusunda özel, aynen öyle.
Özellikle bir çeşit bazı kanser tiplerinde immünoterapi dediğimiz kanser aşısı konusunda çalışmaları var. Biz de bir davet vesilesiyle oraya gitmiştik. Hem onların yaptığı çalışmaları öğrendik ama şunu da gözlemledim ki onlar da fitoterapinin öneminin farkındalar ve fitoterapiyi daha fazla anlamak, daha fazla hastalarına tavsiye etmek istiyorlar.
Hı hı.
Biz de bu konudaki bilgi birikimlerimizi aktardık onlara.
Hı hı. Ne güzel.
Tüm dünyada yani bir trend var, bir ilgi alaka var.
O zaman şöyle bir şey sorayım hemen size. Kemoterapi ve işte kanser konusunda konuştuğumuz için birlikte gayet güzel çalışıyorlar diye biliyorum.
Hı hı.
Ben mesela hücreye olan etkisiyle mi daha çok kullanılıyor fitoterapi? Yoksa işte mesela kemoterapinin verdiği etkiler, yan etkiler mesela, yan etkileri mi?
Onları azaltmada mı işe yarıyor?
Onları azaltmada mı işe yarıyor? Hangisinde daha çok kullanılıyor?
Aslında hepsi var.
Ha, öyle mi?
Yani tıbbi bitkilerin özellikle kanserle savaşta bize sağladığı avantajlar o kadar yüksek, o kadar fazla ki
Hı hı. Neler mesela?
bitkilerin şöyle bir özelliği var. Bitkideki maddelerin şöyle bir özelliği var. Biz bunlara sekonder metabolit diyoruz. Her bitkide farklı bir madde var.
Hı hı. Ki bu şüphesiz, evet.
Şimdi bir genel maddeler var. İşte bir bitkide şeker vardır, yağ vardır, protein vardır.
Evet.
Bunları alırız, biz kullanırız. Vücudumuz protein yapımında kullanır, yağ yapımında kullanılır, işte şeker enerji yapımında kullanılır.
Evet. Enerji yapımında yapılır.
Hangi bitkiden ne protein aldıysanız, ne yağ aldıysanız, ne şeker aldıysanız çok fazla fark etmez.
Evet.
Ama her bitkide bir de sekonder metabolit dediğimiz her bitkinin kendine özgü bazı maddeleri var. Bunu bitki kendi için üretiyor.
Hı hı.
Bu madde bazen bitkinin kökünde, bazen yaprağında, bazen ağacının kabuğunda.
Vücudunda. Hı.
Biz normalde gidip bir ağacının kabuğunu yiyor muyuz? Yemiyoruz.
Yok. <chuckles> Bak.
Ama bilimsel araştırmalar ağacın kökünden yaprağının ucuna kadar her tarafını incelemişler ve bitkilerdeki bu özel maddelerin neler olduğunu, etkilerinin neler olduğunu ortaya koymuş bilimsel araştırmalar.
Hımm. Güzel.
Bu işte günümüzdeki fitoterapinin önünü açan unsur. Buna baktığımızda, yani tıbbi bitkilerin kanser ve kanser hücreleri üzerindeki etkilerine baktığımızda bizim için çok önemli artılarının olduğunu görüyoruz. Bunlardan bir tanesi şu: kanserle savaşta, kanser vücudumuzun bir hücresi.
Hı hı.
Vücudumuzun normal bir hücresi iken farklılaşmış, anormal, dengesiz bir şekilde çoğalmaya başlamış, yayılmaya başlamış ve vücut için tehlike oluşturmuş bir hücre.
Hı hı. Evet.
Bu hücreyle savaşta aslında en önemli silahlardan bir tanesi vücudun kendi savunma sistemidir, bağışıklık sistemidir.
Hı hı. Evet. Evet.
Bağışıklık sisteminin etkinliği kanserle savaşta çok çok önemli. Özellikle günümüzde modern tıbbi tedavilerde de, yani kanserle yapılan tıbbi tedavilerde de İmmünoterapinin temel mantığı bu.
Kesinlikle.
Yani bağışıklık sistemini kanserle daha iyi savaşabilecek hale getirmek.
Hı hı.
Yani bağışıklık sisteminin önemi her geçen gün daha fazla anlaşılıyor. Tıbbi bitkilerin peki bu konudaki bize faydası ne? Yani kanserle savaşta, tedavide bize ne faydalar sağlıyor?
Evet, ne? Ne yapıyor?
İşte biz tıbbi bitkilerden bağışıklığı güçlendirmek, etkin hale getirmek, yani kanserle daha iyi savaşabilecek hale getirmede faydalanıyoruz.
Tamam. Hı hı. Bir vücut yapısı, evet hemen bakıyorum.
Bağışıklık sistemi askerlerinin kanseri daha iyi tanıyabilecek, onu daha iyi tespit edebilecek hale getirilmesi, bunu yapan savunma hücrelerinin çoğalması bunu sağlıyor.
Tam teşekküllü bir hale getiriyorsunuz. Şüphesiz.
Başka bir faktör de yine kanser mikro çevresi dediğimiz bir kavram var.
Hı hı.
Özellikle günümüzde kanserle savaşta her geçen gün önemi artan bir husus var. Kanser hücresi enteresan bir şekilde kendine farklı hücrelerden, proteinlerden bir çevre oluşturuyor.
Hı.
Bu çevre öyle bir enteresan bir çevre ki adeta kanseri koruyan bir çevre haline dönüşüyor.
A!
Ve bu oluşturduğu mikro çevre kanserin beslenmesini artırıyor. Ve bu mikro çevre verilen tedavi ilaçlarının kanser hücresine ulaşmasını engellemede de etkili oluyor.
Bak, tamam.
Ve çok daha enteresan bir şey, bu mikro çevrenin içerisinde vücudun bazı hücreleri var ve kanser hücreleri bunları kendisi için kullanıyor. Vücutta bağışıklığın iki unsuru vardır. Bir tanesi saldırı, yani immün sistem saldırı hücreleri, bir tanesi vücudun baskılayıcı sistemi.
Hı hı.
Vücudun kendi hücresi kendisine saldırmasını istemiyoruz biz.
Hı hı.
Orada baskılayıcı hücreler devreye girer.
Hımm.
Ama kötü unsurlara, bir bakteriye karşı, bir virüse karşı saldırı hücreleri geçer.
Evet.
Kanser öyle bir enteresan, akıllı bir mikro çevre oluşturuyor ki, vücudun bağışıklığı baskılayan hücrelerini kendi çevresinde çoğaltarak bağışıklık sistemini devre dışı bırakmaya çalışıyor.
Hımm. Devre dışı bırakıyorum, anladım.
Enteresan bir mekanizma.
Hı hı.
Yani kanseri anlamak çok müthiş bir olay, çok önemli bir olay. İşte bu mikro çevrenin kanserin lehine değil de aleyhine oluşmasını sağlamada, yani bu ortamı ortadan kaldırmada, kanser için rahat bir ortamı oluşturmamada tıbbi bitkilerden biz faydalanıyoruz.
Nefis.
Yani şuna benzer, bataklığı kuruttuğunuz zaman bataklıkta sivrisinekler, böcekler, zararlı unsurlar kalmıyor.
Hı hı.
Kanser mikro çevresinin düzenlenmesinde, iyileştirilmesinde, kanser için rahat bir hale gelmemesinde biz tıbbi bitkilerden istifade ediyoruz.
Mükemmel.
Bir başka unsur,
Nedir?
kanserde benim çok üstünde durduğum ve her defasında da anlattığım her programda bir başka kavram daha var.
Nedir?
Kanser kök hücreleri.
Hımm.
Ne demek bu?
Kanser hücreleri içerisinde bazı hücreler var.
Hı hı.
Bunlar diğer kanser hücrelerinden de farklı niteliklere sahipler. Sayıları az ama çok daha özel niteliklere sahipler.
Hı hı. Etkililer mi? Hı.
Kendilerini koruyucu unsurları çok fazla.
Hı.
Kendilerini tamir edici, siz bir ilaçla, bir tedaviyle kanser hücresine zarar vermeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Ama o da kendini tamir edici mekanizmalarını devreye sokuyor.
Kendini iyileştirmeye. Bak. Hı hı.
Kendini yenileme, kendini çoğaltma mekanizmalarını devreye sokuyor. Özellikle kanser kök hücreleri.
Hı hı.
Ve bu hücreler kanserin başka yerlere sıçramasında da etkili oluyor. Yani bir kanser baktınız midede ama durmuyor orada, gidiyor akciğere. İşte o sıçramasında etkili olan kim? İşte bu kanser kök hücreleri. İlaçlar veriyorsunuz, kemoterapi veriyorsunuz, direnç gelişiyor. Kim? İşte bu kanser kök hücreleri.
Hı hı.
Bu hücreleri kurutmadığınızda kanseri küçültüyorsunuz ama yok edemiyorsunuz.
Hı.
Dikeni yok etmek gibi. Buduyorsunuz dikeni ama kök durdukça, kanserin kökü durdukça tekrar ediyor, tekrar büyüyor, tekrar yayılıyor.
Çıkıyor.
Peki biz tıbbi bitkilerden nerede istifade ediyoruz veya istifade ettiğimiz unsurlardan bir tanesine işte bu kanserin köküyle, yani kanser kök hücreleriyle savaşta da biz tıbbi bitkileri kullanıyoruz.
Hı hı. Ha, köküne, tamam o zaman. Güzel.
Başka birçok daha farklı mekanizmalar var. Yani kanserin kökünü kurutmada, kanserin çevresindeki kanserin yayılmasına sebep olan ortamın düzeltilip iyileştirilmesinde de, bağışıklık sisteminin kanseri engelleyecek şekilde güçlendirilmesinde de, doğrudan kanser hücresinin kendisinin çoğalmasını engellemede de.
Hı hı. Hı hı.
Yani tıbbi bitkilerin biz kanserin kendisinin çoğalmasını engellemede de kullanıyoruz. Kısacası o kadar çok farklı mekanizmayla faydalar sağlayan unsurları bir araya getirdiğinizde olağanüstü bir sinerji oluşuyor. Ve bu sinerji, bu güç diğer tedavilerle de bütünleştiğinde ortaya son derece yüz güldürücü sonuçlar çıkıyor.
Sonuçlar çıkıyor.
Ve o yüzden ben diyorum ki asla kanserle savaşmada korkmasınlar. Evre 4 denilen, yani en ileri seviyedeki kanser denilen seviyedeyken bile kanserle savaşmaktan asla korkmasınlar.
Onu da soracaktım size hangi dönem diye, evet. Sizler varken korkmazlar herhalde diye düşünüyorum. Peki son sorum da şu olsun mu? Başka nerelerde kullanılıyor?
Yani fitoterapinin kısırlık tedavisinden tutun da, yani gerek kadın kısırlığında, işte polikistik over sendromunda, erken menopoz sendromu dediğimiz ovaryen yetmezlikte, adet düzensizliklerinde, hormon eksikliklerinde, dengesizliklerinde, miyom dediğimiz kadın kısırlığına sebep olan problemde, erkek sperm sayılarının arttırılmasında, iyileştirilmesinde, yani kısırlıkla ilgili tedavilerde, kronik hastalıklarda, Yani tansiyon gibi, şeker gibi, kolesterol yüksekliği gibi kronik hastalıklarda veya karaciğer yağlanması, karaciğer yetmezliği var, karaciğeri desteklemede, böbrek fonksiyonlarını desteklemede, özellikle damar sağlığı, kalp damar sağlığını desteklemede, hem kalbi desteklemekte, hem damarlardaki sertliğin iyileştirilmesinde, hem beyin fonksiyonlarında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı Evet, doğru. Hı hı. Yapamadığı ne var diye sorsaydım daha evet, aynen öyle, daha kısa bir cevap.
Öyle, gerçekten öyle. Yani o kadar çok sahada biz tıbbi bitkilerden faydalanıyoruz ki gerçekten biz istiyoruz ki herkes birçok hastalıkta tıbbi bitkilerden, yani fitoterapiden istifade edebileceğini bilsinler ama bunu yaparken de bilimsel şartları yerine getirerek bunu kullansınlar.
Faydalansın. Hı. İlla hasta olmaya da gerek yok. Hasta olmadan önce de bunu yapabiliriz, değil mi? Yanlış mıyım? Fitoterapiden faydalanabiliriz.
Dedik ya, tıbbi bitkiler hem hastalığın önlenmesinde hem de tedavisinde etkililer.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla hasta olmadan da önlenmede de koruyucu bir fonksiyon görebilir tıbbi bitkiler.
Hı hı. Güzel. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yani ben kendi adıma söyleyeyim, bu programda fitoterapi bu kadar güzel anlatılmamıştı şu ana kadar.
Çok hızlı geçti, sağ olun program.
Çok güzeldi. Sağ olun. Çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık efendim.
Sağ olun.
Sağ olun. Efendim bu tatlı sohbetin süresel anlamda sonuna geldik.
Evet.
Ama programımız devam ediyor. Bizden ayrılmayın lütfen.